İhanet mi?
İhanet.
Beni sattılar.
Bu eksikti. Öldürecekler hepimizi. Savaş. Kadir'im. Savaşta da her şey mübah.
Sen bana hesap mı soruyorsun?
Sakıncası mı var?
Bu iş seni ipe götürür. Kardeşim.
Ölen ölecek halimiz yok.
Nereden buldun bu fotoğrafı?
Eşref rüyada nefesler tutuldu. Nisan rüya olduğunu hatırladıktan sonra büyük bir ağlama krizine girdi. Bu da onun büyük bir şok yaşamasına vesile olurken Dinçer'in kim olduğunu da hatırladı. Bu süre zarfında Nisan artık Eşref'e olan yakınlığı bin katı artacak. Ama Eşref ise Nisan'ın savcıya çalıştığını öğrenince aralarındaki problemlerin arttığını gördük. Ve böylelikle Eşref Kadir'le Dinçer'i rahat bırakmadı. Aslında Kadir'in başına gelecek büyük felaketlerden bir tanesi ise Yakup Baba'yı öldürme gerçeği. Bunu da öğrenen Eşref Kadir'in canına düşmeye başlayacak ama Hıdır bırakmayacak. Eşref'in ikinci şoku ise Kadir'in Hıdır'ın oğlu oluşu. Ve Hıdır bunu Eşref'ten saklarken artık ikili de karşı karşıya gelecek. Ama belli bir yerden sonra tatlıya bağlanacak. İhtiyarın gelmesi ise bütün dengeleri değiştirecek. Aslında ihtiyarın gelişi ise Eşref'in de finalde ölmesine vesile olacak. Böylelikle büyük bir hüsranda bir final olmuş olacak. Şimdi efsane ilerleyen dizimizin olmasını diyorsanız video beğenmeyi ve anlık paylaşımlar için ise kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir videomuzun sonuna geldik. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.